Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu gene bir talep üzerine baskı sitesi. Bu site Etsy ile Redbubble'ın karışımı bir site. Hem ürünlerinizi dijital olarak satabiliyorsunuz, ürettiğiniz ürünleri, hem de çeşitli materyallerin üzerine basabiliyorsunuz. Videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim, gerçekten çok çeşitli ürünlerin olduğu bir platform ve kendine ait bir trafiği var. O yüzden çok güzel bir platformdan bahsedeceğim şimdi. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce bir müjde tarzında bir haber vereyim. Yeni bir pasif gelir modeli buldum. Çok sağlam, çok güvenilir olduğunu düşündüğüm bir model. Biraz para harcayarak bu modele giriş yaptım ve bunu öğrenmeye çalışıyorum. İlerleyen zamanda bununla ilgili bilgi vereceğim size. Şimdilik küçük bir sürpriz olarak kalsın. Çünkü genelde bu kanalın amacı hiç parası olmayan ve hiç bilgisi olmayan insanlar bir şekilde pasif gelir elde etsinler istiyorum. Ben zaten parası olan gidip kendine bir dükkan açabiliyor ya da arbitraj vesaire yapabiliyor. Onunla ilgili ilerleyen zamanlarda inşallah kendim ilk paramı kazandığım zaman o modelden tekrardan bilgi vereceğim. Şimdi Print and Demand sitemizin adı Zazzle. Bu site Redbubble'la Etsy karışımı bir site diyebilirim. Hem ürünleri, tasarımları dijital olarak satabiliyorsunuz, hem baskı olarak satabiliyorsunuz ve gerçekten ürün yelpazesi inanılmaz geniş. Hatta şöyle söyleyeyim, Printful'dan çok daha iyi ürün yelpazesi olarak. Açtığınızda karşınıza böyle bir site gelecek. Zaten aşağı yukarı bunların hepsinin arayüzleri birbirine benziyor. Yani birini kullanmayı biliyorsanız diğerine çok rahat adapte olursunuz. Aynı zamanda bu print and demand siteleri, yani Redbubble, TeePublic, Zazzle gibi siteler, tekrardan söylüyorum, sizin böyle oyun oynarken bir işle uğraşmayacağınız zaman çok rahatlıkla yapabileceğiniz şeyler. Ekstra aman aman bir ürün arama, ürün oluşturma gibi dertleriniz olmayacak. Çünkü zaten hazır resimleri yüklüyorsunuz, yaptığınız tasarımları. O yüzden böyle mesela ben bu tarz şeylerde mesela Redbubble'da nasıl yapıyordum? Oyun oynarken alt tab yaptığım zaman, öldüğüm zaman oyunda respawn olacağım zaman ya da işte oyunun giriş aşamasındaki bekleme aşamasında alt tab yapıp onu yüklüyorum. Bu da böyle bir iş. Kesinlikle Etsy gibi ana gelir kaynağınız olacağını söylemiyorum size ama olabilir mi? Olabilir. Hatta bugün bir tane satıcı gördüm. Bakın Rana Özüm diye. İnşallah videomuzu izlerdir. Gayet Türk bir satıcı. Burada trendlere girmiş. Demek ki çok iyi satıyor ürünleri. PayPal'ı olanlar için çok fazla alternatif var zaten. En yakın zamanda bir PayPal edinmesini dilerim yani herkesin. En azından yurt dışında yaşayan bir akrabanızın izniyle PayPal'ını kullanabilirsiniz onun da. Sell dediniz, My Store dediğinizde karşınıza dükkan sayfanız çıkıyor. Home dediğiniz takdirde bu sağda görevler oluyor arkadaşlar. İlk girişte işte 5 tane, 20 tane başkasının ürününü beğenin, 5 tane koleksiyon oluşturun, 5 tane ürün oluşturun, koleksiyonunuzu paylaşın gibi. Bunu yaptığınız zaman görevlerin, mağazanız gerçek anlamda açılmış oluyor diyebilirim size. Yani tam anlamıyla görünür oluyor.
My Product dediğinizde burada ürettiğiniz ürünleri görürsünüz. Şimdi buradan yukarıdan nasıl ürün yükleneceğini göstereceğim. Nasıl dizayn yapılacağını, tasarım yapılacağını yapay zeka yardımıyla bir önceki videolarda anlatmıştım. Şimdi buradan geçiyorum. Ürünlere de bir bakalım. Şöyle kısaca göz gezdirelim. Çok fazla ürün var arkadaşlar. Ve çok ilginç ürünler var. Hemen o ilginç ürünlerden bir tanesini açmak istiyorum. Hatta bugün YouTube'da topluluklar kısmında paylaşıp sormuştum. Bir tane arkadaşımız da direkt doğru cevabı verdi. Çok ilginç ürünler var. Hemen şuradan Home Decor, Home Decor'un içerisinden de Lighting Electrical diyorum. Bakın abajurlar, işte avizeler falan birçok şey var. Benim burada en çok beğendiğim ürün bu elektrik anahtarları oluyor ya. Elektrik anahtarına tasarım yapabiliyorsunuz. Yani çok ilginç. Daha önce hiçbir yerde görmedim ben bunu. Bilmiyorum göreniniz var mı? Atıyorum buna bir tasarım yapacaksınız. Customize Design diyorsunuz. Design dedikten sonra buradan resminizi yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben tabii ki daha önce yüklediğim bir resim üzerinde çalışacağım. Şimdi resmimi ben buraya yükledim. İki tane almışız. Birini siliyorum. Ve bunu resme oturtuyorum. Diğer Printify'daki vesaire gibi. Bir de bu sitenin avantajı şu. Çok fazla ürün çeşitliliği olduğu için Etsy'de az satan, daha doğrusu bilinmeyen ama çok aratılan bir kategori bulup buradan da dropshipping şeklinde print and demand'da yapabilirsiniz. Ürünü oturtturdum. Hızlıca geçiyorum. Böyle bir sayfa. Ürün böyle gözükecek Marketplace'ta. Sonrasında tasarımı tamamladığını düşünüyorsanız diğer ürünlerde bu arada nasıl gözüktüğünü de görüyorsunuz. Aşağı yukarı yapay zeka ile hemen halletmiş. Sell it dediğim zaman beni böyle Etsy'deki gibi bir ürün yükleme sayfasına aktarıyor. Aynı mantıkta ürünlerimizi yüklüyoruz. Hızlı geçeceğim. Baykuş anahtar yazıyorum. Buradan kategorisini belirliyorum. Açıklamamızı yazdık. Burada Etsy'deki gibi işte belli önemli günler var ya, işte Babalar Günü, Cadılar Bayramı, Christmas gibi. Bundan oradan işte herhangi bir şeyi seçebiliyorsunuz. Aşağı yukarı mantık aynı. Kategori vesaire bunları buradan seçiyorsunuz. Herhangi bir kategori oluşturduysanız. Etiket giriyorsunuz. Gene aynı mantıkta. Buradan en soldakileri seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani herkese gözüksün mü? Customize yani personel, nasıl anlatayım? Özelleştirmeye izin verilsin mi diye. Yani mesela o ürünü alan bir insan altına alırken isterse kendi ismini de yazabiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda burada bir tik oluyor. Tiki açtığınız zaman bundan sonra bu ürünü sadece fotoğraf olarak indirmek isteyen olursa sizin belirlediğiniz satışlardan kar marjı alıyorsunuz. Mesela bunu indiren olursa ben 0.75 dolar kazanacakmışım. Alttaki tiki işaretleyip post it diyerek ürünü paylaşıyoruz. Altta bir yazı vardı, onu göstermedim.
24 saat sürebiliyor ürünü yüklemesi. Yani yüklediniz hemen Market Palace'ınızda gözükmüyor ürün. O yüzden ürün 24 saat içerisinde yükleniyor. Dediğim gibi çok fazla alternatifi olan ve kendine ait bir trafiği olan bir site. Türkiye'de çok bilinmese de yurt dışında şu anda Gumroad'dan ve TeePublic'ten daha fazla talebi olan bir site. Çünkü gerçekten kaliteli ürünler barındırıyor içerisinde. Böyle işte hediye kartlarından tutun çok fazla bakın. Gene alternatif var. Bunları tasarımlarınızı buraya yükleyerek insanların tasarımlarınızı ya da tasarımların basılı olduğu ürünleri almasını sağlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi buradan ilginç bir ürün yakalayıp daha deminki anahtar gibi Etsy'de de satabilirsiniz. Yalnız sağ tıka izin vermiyor site. Sağ tıka izin vermediği için ekran görüntüsüyle kesme aracıyla almanız lazım resimleri ya da ekstradan bir ona mockup yapmanız lazım bulabilirseniz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bu videoyu gerçekten 6. 7. kere de çekiyorum. Sürekli araya bir şeyler giriyor, ses oluyor, kafam karışıyor. O yüzden sürekli videoya çekmeye çalışıyorum. Siz de beni motive etmek için beğenirseniz, like atarsanız, abone olursanız kanalıma gerçekten çok memnun olurum. Lütfen bu videoyu da sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.